Ice Gaming krallıklarından herkese merhaba, ben Thomas. Şimdi sizle beraber çerezlik oyun oynuyoruz. Adı Gazman. Ice Gaming krallarından krallıklarından herkese merhaba, ben Thomas. Şimdi sizle çerezlik oyundan oyun oynuyoruz. Adı Mutant Fighting Cup. Ice Gaming krallıklarından herkese merhaba, ben Thomas. Şimdi sizle sizle Gizemli Adanın Hazineleri adlı bir oyun oynayacağız. Hemen şimdi anahtara ihtiyacım var. Peki, peki usta, onu da ben bulayım. Onu da ben bulayım. Bir kez Ice Gaming krallıklarından herkese merhaba, ben Thomas. Şimdi sizle Gizemli Adanın Hazineleri zaman kapılarıymış. Ben onu görmemişim. Onu izliyoruz. Ay onu izliyoruz. <laughs> Onu oynuyoruz. Ee, harita kitabını aldık, tamam. Geç abicim. Ice Gaming krallıklarından herkese merhaba. Benim adım Thompson. Şimdi gördüğünüz gibi size skin yapmayı öğreteceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim skinim. Bunu kendim yaptım. Bunu arkadaşlar minecraft skins nokta com skin editörden yapacaksınız. Şöyle. Biraz bilgisayar kasıyor, o yüzden yavaş gösteriyorum. Ve yenisini yapacağız. Şimdi nasıl çıkıyoruz buradan, ben, ben bile unuttum yani.
Ahmet kanka ne haber? Nasılsın? Senin için bu videoyu yaptım. Ee, aramıza gel, Skype aç, bir şey yap, konuşak artık seninle. Ee, çekil lan sen. Heh. Atay'la bir aranızda bozulmamış işte. Sen hatta yazmışsın ben niye yokum falan diye. Ben de senin için uğraşıyorum işte, burada yapıyorum. Ata da sana yok falan demiş. Ben biraz şaka yapmış gibi. Sen alınma bu yüzden. Bu yüzden arkadaşlığınız bozulmasın. Ben senin tanışmam zaten Ata sayesindeydi. Ata internette bir tane video yayınlamıştı işte, böyle Hamachi'li, Hamachi server'ı vardı. Ona girdiydim. İşte ikinizle tanışmıştım, eğlenmiştik. Ne günlerdi be. Sakın arkadaşlığımız bozulmasın. Bu üç kişi yani üçümüz kalalım. Kulaklarım ağrıdı. Neyse. Hadi bay bay. Oğlum şuram niye kaşınıyor la? Neyse hadi bay. Seni seviyorum. Atay'ı da seviyorum. Bay.